Kütüphane binası, il binası. E, Sinop İl Bina, Kütüphane binası. Bu yer, şu gördüğünüz yer Yelken Kulübü burası. Bu sahil Yelken Kulübü sahili. Şöyle yavaş yavaş biraz daha yürüyeceğim. Rize'ye çok yağmış. Vallahi her yere yağdı benim anladığım kadarıyla. Durdu yağmur, hani kar yağmadı yağmadı. Şu anda yağınca da tam yağdı anladığım kadarıyla. Ama işte şöyle bir şey var. Benim bağ evinde baktığım kedilerim var. on bir tane kedim var. Ee, bir tane köpeğim var. Mesela orada şu anda kar e, bir metreyi bulmuş bahçede. Yani işte bağ evinde, ceviz bahçesinde bakıyoruz onlara. Orada bir metreyi bulmuş kar şu anda. Hani onlar e, tabii onlara ben orada bakıyorum bağ evinde, sokaktan sahiplenmiştim. Aynı zamanda da diğer sokaktan e, sokakta olan kedilere, köpeklere de destek oluyorum. Kuşlara destek oluyorum. Hani sadece onlar değil tabii, güvercinler de var, bakın görüyorsunuz. Onlar şimdi aslında niye geliyorlar biliyor musunuz? Yiyecek veriyorlardı, alışkınlar çünkü. Direkt insanın yanına geliyorlar buradaki güvercinler. E, yemek için. Evet, kar yağması çok iyi oldu gerçi. Hazal hoş geldin. Hazal neredeydin sen? Teşekkür ederim. Hoş geldiniz arkadaşlar. Şu anda tam saat on iki olmuş galiba. Şöyle bakalım, yavaş yavaş biraz yürümeye çalışalım. Şu anda da ezan mı sela herhalde bu sanırım. Galiba bugün cuma olduğu için. İyiyim, teşekkür ederim Hazal'cığım. Sen nasılsın? Yani şu hayatımda en güzel duyduğum ses gerçekten şu dalga sesini çok seviyorum. Yani iyi, böyle insanı rahatlatan, insana huzur veren bir ses, dalga sesi. Yani bilmiyorum, denizi çok seviyorum ben. Herhalde burada ol, yani büyümüş olmamdan kaynaklı bir şey sanırım. Şöyle yavaş yavaş yürüyelim.
<chuckles> Ben yorum yapmak istemiyorum aslında. Eee, Cüneyt Bey, <chuckles> yorum yapmak istemiyorum. İçimden geçirdim zaten. Ay burada biraz kar var. Burası biraz tehlikeli. Bu tarafa doğru yürüyemeyeceğim. Eee, çünkü biraz bayağı bir buz tutmuş yerler. Şöyle. Eee, kus- ya kimse kusura bakmasın. Eee, bu kanalda saygısızlığa, küfüre, hakarete e, izin veremeyeceğim. E, o yüzden e, biraz önceki arkadaşımızı gönderdim.